Thank you so much. Uh, çok teşekkür ederim. Will make my speech in Turkish. Ee, Gurbanguly Berdimuhamedov Vakfı'nın çok değerli başkan yardımcısı, saygıdeğer mevkidaşlarım, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Dost ve kardeş ülke Türkmenistan'da sizlere hitap etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Ülkemiz için Türkmenistan her daim özel ve ayrıcalıklı bir yeri vardır. Ortak bir tarihe ve kültüre sahip olmamızın yanı sıra zor zamanlarda da birlik, beraberlik ve dayanışma içerisinde olduk. Bunun en somut örneği iki bin yirmi üç yılında Türkiye'de yaşadığımız büyük deprem felaketinde tanıklık ettik. Türkmenistan o dönemde yardımımıza koşan ilk ülkelerden biri oldu ve bu hiçbir zaman unutulmayacaktır. Bu nedenle burada sizlerle bulunmaktan ayrıca mutluluk duyuyorum. Sizlere Türkiye Cumhuriyeti Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da selamlarını getirdim. Dördüncü yıl dönümü vesilesiyle Gurbanguly Berdimuhamedov Vakfı'nı tebrik ediyorum. Barış ve Güven Yılı Çocukların Yararına Uluslararası İlişkilerin Güçlendirilmesi Konferansı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli misafirler, bugün burada çocuklarımızın daha güvenli, barış içinde ve huzurlu bir dünyada yaşayabilmesi için işbirliklerimizi güçlendirmek için bir araya geldik. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun Barış ve Güven Yılı olarak adlandırdığı bu yıl bizlere ortak hedeflerimizi bir kez daha hatırlatıyor. Dünyada çocuklarımızın karşılaştığı tehditleri, zorlukları ve engelleri ortadan kaldırmak için güçlü ve kararlı adımlar atmamız gerektiğini gözler önüne seriyor. Nitekim içinde bulunduğumuz bu çağda çocuklar küreselleşme ve dijitalleşmeden artan bireyselliğe ve yalnızlığa, iklim değişikliğinin yıkıcı etkilerinden savaşlar ve zorunlu göçlere kadar çok sayıda zorlukla karşı karşıyadır. Bugün ne yazık ki dünyanın farklı bölgelerinde yaşanan çatışma, şiddet ve istikrarsızlık hala milyonlarca çocuğun yaşamını etkiliyor. Bu krizlerin en savunmasız ve en masum mağdurları ise ne yazık ki çocuklarımızdır. Onların güvenliğini sağlamak, eğitim ve sağlık gibi temel haklarını garanti altına almak hem ortak sorumluluğumuz hem de geleceğimiz için stratejik bir yatırımdır. Çocuklarımızı daha iyi bir dünya bırakmak istiyorsak, çatışma ve kriz bölgelerindeki çocukların korunmasını sağlayan ortak mekanizmaları güçlendirmemiz gerekiyor. Bugün Gazze başta olmak üzere çatışmalar arasında sıkışıp kalmış çocukların sesini daha fazla duyurmalıyız.
Onların yaşam haklarını ve gelecek umutlarını korumak için daha güçlü ve kararlı bir dayanışma sergilemeliyiz. Bunun yanı sıra eğitim fırsatlarının sürekliliğini sağlamalı ve çocukları her türlü şiddet, istismar ve ihmalden koruyan politikaları hayata geçirmeliyiz. Bu politikaların merkezinde ise aile yapısının güçlendirilmesi ve aile değerlerinin korunması hayati bir rol oynamaktadır. Bu gerçeklikten hareketle Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle Türkiye'de iki bin yirmi beş yılını aile yılı olarak ilan ettik. Amacımız toplumun yapı taşı olan aile kurumunun önemini yeniden hatırlatmak ve bu alanda güçlü bir farkındalık oluşturmaktır. Geleneklerimizden, kültürel değerlerimizden ve ortak bağlarımızdan güç alan aile yapısını ve değerlerini korumak, gelecek nesillere sağlıklı ve bilinçli bir toplum bırakmanın en önemli adımıdır. Değerli misafirler, biz TÜRKİYE olarak çocuklarımız için yürüttüğümüz sosyal politikaları ülkemizin geleceğine yaptığımız en kıymetli yatırım olarak görüyoruz. Çocuklara yönelik tüm çalışmalarımızı çocuğun üstün yararı ilkesi doğrultusunda yürütüyoruz. Çocuklarımıza sunduğumuz çeşitli ve kapsamlı hizmetlerle onların sosyal, kültürel, sanatsal ve sportif alanlarda gelişimlerine destek oluyoruz. Bu hizmetimizden yararlanan çocuklarımıza her türlü katkıyı sunuyoruz. Saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde yürüttüğümüz Gönül Elçileri projesiyle binlerce çocuğumuzu koruyucu ailelerimizin yanında himaye ediyoruz. Bir çocuğa verilebilecek en güzel hediye ailedir inancıyla hayata geçirdiğimiz koruyucu aile modelimizle çocuklarımıza sevgi dolu ve sıcak bir aile ortamı sunuyoruz. UNICEF'in umut vadeden proje olarak değerlendirdiği Gönül Elçileri projemizi yetmiş dokuzuncu Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünyaya tanıttık ve bu konuda küresel düzeyde seferberlik çağrısında bulunduk. Koruyucu aile modelimiz birçok ülkede ilham kaynağı oldu ve bu modelimizi kendi sistemlerinde uygulamaya başladılar. Çocuk hizmetlerimizde büyük bir dönüşüm gerçekleştirdik. Koğuş tipi bakım modelinden ev tipi bakım modeline geçerek çocuklarımıza aile şefkati hissettirecek bir yaşam alanı sunuyoruz. Bu anlamda her çocuğun sağlıklı bir aile ortamında büyümelerini sağlayarak geleceklerini güvence altına almak için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Elbette çalışmalarımız bunlarla sınırlı değil. Bu alanda hayata geçirdiğimiz daha birçok önemli proje ve faaliyetlerimiz bulunuyor. Uluslararası tecrübelerden de ilham alarak çocuklarımızın parlak bir geleceğe adım atması için nice çalışmaları hayata geçirmeye devam edeceğiz. Değerli misafirler, düzenlenen bu konferansın çocuklarımızın daha adil, huzurlu ve güvenli bir geleceğe sahip olması için önemli sonuçlar doğurmasını canı gönülden temenni ediyorum. Sözlerime son verirken bu anlamlı toplantının düzenlenmesinde emeği geçen Türkmenistan Devleti'ne şükranlarımı sunuyor. Değerli katkılarınız için her birinize tekrar teşekkür ediyorum.